Merhabalar, ben Growway'den Mustafa Karatekin. Bugün yine harika bir ürün ve harika bir içerikle daha karşı karşıyayız. Evet, Growway'in yeni mi yeni lansman ve özel ürünüyle tanışma vakti geldi. Ürünümüzün adı Powermax. Powermax, Aralık 2022'den beri gözlemlediğimiz, deneme çalışmalarında bulunduğumuz, istasyonlarımızda ve Ar-Ge çalışmalarımızda son derece güzel sonuçlar aldığımız bir ürün. Bu ürünümüz artık raflarımızda ve tüm bayilerimizde. Özellikle meyvede dolgunluk, renk, kalite, homojen irilik, erkencilik sağlayabilmek için oldukça keyifli ve oldukça güzel bir ürün. Bu ürünün içeriğine bakacak olursak içeriğinde bakterilerin, bitki gelişim düzenleyicilerin, serbest amino asitlerin ve özel ajanların hep birlikte harmanlanmış ve çok güzel komplikasyonu halinde çalışan ve bitkide gençlik hormonu aşılayan bir etkiye sahiptir. Her dönem kullanabiliriz ve her dönem bitkilerde istediğimiz renk pigmentlerini çok hızlı bir şekilde hareket ettirebiliriz. Bu ürünü şiddetle kullanmanızı tavsiye ederiz. Harika bir üründen bahsediyorum ve bu ürünümüzün ismi Powermax. Siz de en yakın zamanda kullanın. Bir sonraki videomuzda karşılaşmak üzere, hoşçakalın.